Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde ısı ve gaz konusuna devam edeceğiz. Kütlesi M, öz ısısı C olan maddenin sıcaklığını delta T kadar değiştirmek için o maddeye verilmesi gereken veya o maddeden alınması gereken ısıyı hesaplamayı gördük. O maddeye verilmesi veya o maddeden alınması gereken ısıya Q dersek, kütleye M dersek, öz ısıya C, sıcaklık değişimine delta T dersek, o maddeye verilmesi veya o maddeden alınması gereken ısı M C delta T ile hesaplanıyordu. Yine karışım oluşturduğumuzda karışımın denge sıcaklığını bulurken de T denge için şunu yazmıştık. Maddelerin ilk sıcaklıklarındaki ısıları toplamını, bakın kütlesi M bir, öz ısı C bir, ilk sıcaklığı T bir olan maddenin bu sıcaklıkta sahip olduğu ısı. M iki, C iki, T iki diyorum. İkinci maddenin, üçüncü maddenin sahip olduğu ısıları buluyorum. Daha sonra toplam ısı sığasına bölerek denge sıcaklığını buluyordum. Tabii ki sıcaklıkları farklı olan maddeler için bunu yapıyorum. Çünkü ısı alışverişi için tek koşulum vardı. Maddelerin sıcaklıklarının farklı olmasıydı. Maddeleri, maddelerin sıcaklıkları farklıysa bir araya getirildiklerinde ısı alışverişi yaparlardı ve ısı alışverişinin, ısı akışının yönü hep sıcak maddeden soğuk maddeye doğruydu. Yine bir başka nicelikten bahsetmiştik. Isı sığasıydı. M gram maddenin sıcaklığını bir santigrat derece değiştirmek için gerekli ısıydı. Doğal, dolayısıyla şunu yazabiliyoruz. Q eşittir ısı sığası. Tabii ki Q eşittir zaten başta var. Isı sığası çarpı sıcaklık değişimde yazabiliyoruz. Eğer maddelerimizin ısı sığaları eşitse ve bir araya getirirlerse o zaman M bir C bir, M iki C iki, M üç C üç eşit olacağı için M parantezinde yazıp alttaki M çarpı C'lerle sadeleştirdiğimizde denge sıcaklığı için ilk sıcaklıkların toplamı bölü karışıma katılan ya da bir araya getirilen madde sayısı diyebiliyorduk. N tane maddeyi bir araya getirdik. Isı sığaları eşit olan denge sıcaklığı soruluyor. İlk sıcaklıkları toplayıp madde sayısına bölerek bulabiliyoruz. Yine sıcaklık ve ısı grafiğimiz vardı. Bu grafiğin eğiminin de bize ısı sığasının tersini yani bir bölü M C'yi verdiğini söylemiştik. Bugünkü dersimizde Hal değiştirme ile dersimize devam edeceğiz. Hal değiştirme ne demek? Maddeler belli basınç altında üç farklı şekilde bulunabiliyorlar. Katı halde, sıvı halde ve gaz halde bulunabiliyorlar. İşte maddenin bir halden diğer bir hale geçmesine hal değiştirme diyoruz. Peki hangi halden hangi hale geçebiliyor ve bu geçişler sırasında maddenin ısı mı alması lazım yoksa ısı mı vermesi gerekiyor? Tabii ki katı maddenin sıvıya, sıvı maddenin de gaza dönüşmesi söz konusu. Bu işlemin tam tersi de söz konusu. Gaz madde sıvıya, sıvı da katı hale dönüşebiliyor. Katı halden sıvı hale dönüşmeye erime diyoruz. Katı halden sıvı hale dönüşmeye erime diyoruz. Yine sıvı halden gaz hale dönüşmeye de buharlaşma diyoruz. Biraz daha uzun çizelim. Buharlaşma olarak ifade ediyoruz. Sıvı halden gaz hale geçişi de. Bunun tam tersi söz konusu dedik. Gaz halinden sıvı hale, sıvı halden tekrar katı hale dönebilir maddemiz. Peki gaz halden sıvı hale geçişe ne diyoruz? Yoğunlaşma diyoruz. Yoğunlaşma. Sıvı halden katı hale geçişe de donma diyoruz. Peki bu geçişler sırasında madde ısı mı alır, ısı mı verir? Tabii ki katıdan sıvıya dönüşürken maddemiz ısı alır, eriyerek sıvı hale dönüşür. Aynen bir ocakta tencere içine koyduğunuz katı bir yağı düşünün, margarini düşünün. Ocağı yaktığınızda ısı aldığı için erimeye başlar. Yine suyun kaynamasını düşünün. Eğer ocağı yakarsanız su ısınır, bir süre sonra da kaynayıp buharlaşmaya yani gaz hale dönüşmeye başlar. Yine sıvıdan gaz hale geçiş için ısı alır maddemiz. Peki gaz halden sıvı hale dönüşte ne olacaktır? Gaz halden sıvı hale dönüşte madde ısı verir. Yani madde sahip olduğu ısının bir kısmını dış ortama verecektir. Sıvı halden katı hale geçmeye donma dedik. Donarken de maddeler ısı verir. Yani erittiğiniz yağı eğer buzdolabına koyarsanız buzdolabı erimiş olan yağdan ısı alacağı için, yani yağ ısı vereceği için bulunduğu ortama katı hale geçecektir. Yine ısı verir. Tabii ki erirken alınan ısı donarken geri verilecektir. Yani siz yağı eritmek için elli kalori ısı verdiyseniz aynı yağı dondurmak için de elli kalori ısı alıyorsunuz. Yine sıvı buharlaşırken aldığı ısıyı yoğunlaşırken geriye verecektir. Bunu da unutmamamız gerekiyor. Peki maddelerin hal değiştirirken almaları gereken ısılar nasıl hesaplanıyor? Bir kere maddelerin her sıcaklıkta hal değiştirmediğini bilmemiz gerekiyor. Maddeler, maddeler belli basınç altında, belli sıcaklıklarda hal değiştirebiliyorlar. İşte ee, belli bir basınç altında dersek e, deniz seviyesinde su ne zaman donabiliyor? sıfır santigrat derecede donabiliyor. Yani deniz seviyesindeki basınç altında veya deniz seviyesindeki basınç altında bu sıfır santigrat derecede eriyebiliyor. Basıncı değiştirdiğinizde maddelerin hal değiştirme sıcaklıkları değişecektir. O halde diyoruz ki bir maddenin eriyebilmesi için belli bir basınçta belli bir sıcaklığa sahip olması lazım. Bu sıcaklığa erime sıcaklığı diyoruz ve büyük T ile gösterebiliriz. T E ile ifade edebiliriz. Tabii ki madde eridiği sıcaklıkta da ne yapacaktır? Donacaktır. Yani eğer bu sıfır santigrat derecede eriyorsa su da sıfır santigrat derecede donarak buz haline dönüşecektir. O halde maddenin erime sıcaklığıyla donma sıcaklığı birbirine eşit olacaktır. Yine eğer su yüz santigrat derecede kaynıyorsa deniz seviyesinde, o halde diyoruz ki su buharı da yüz santigrat derecede tekrar suya dönüşecektir. Yani aynı sıcaklıkta buharlaşacak ve aynı sıcaklıkta da yoğunlaşacaktır. Aradaki fark nedir? yüz santigrat derecedeki suyun buharlaşması için dışarıdan siz ısı verirsiniz maddeye, suya. Ama yüz santigrat derecedeki buharın yoğunlaşması için, yani tekrar suya dönüşmesi için buhar dışarıya ısı verir, yani ısı kaybeder. O halde diyoruz ki buharlaşma sıcaklığı ya da buna aslında kaynama sıcaklığı diyoruz. Buharlaşma sıcaklığına kaynama sıcaklığıyla yoğunlaşma sıcaklığı da birbirine ne olacaktır? Eşit olacaktır. Ve bunlar belli basınç altında ayırt edici özelliklerdir. Ayırt edici diyoruz. Yani belli bir sıcaklıkta, pardon belli bir basınç altında maddelerin erime veya kaynama sıcaklıklarına bakarak aynı cins olup olmadıkları konusunda fikir yürütebilirsiniz. Peki maddeyi eritelim. Katı bir maddeyi sıvı hale dönüştürmek için o maddeye verilmesi gereken ısıyı nasıl hesaplayacağız? Çünkü Hal değiştirme sırasında maddelerin sıcaklıkları değişmiyor. Bizim için çok önemli bir bilgi. Hal değiştirme süresince maddenin sıcaklığı değişmeyecektir. O halde o maddeye verilmesi veya o maddeden alınması gereken ısıyı bu sefer Q eşittir M C delta T'den hesaplayamayacağız. Çünkü delta T sıfırdır. O halde diyoruz ki yeni bir bağıntı çıkacak karşımıza. Bu bağıntıda erime ısısı dediğim bir nicelik var. Erime ısısını donma ısısına eşit kabul ediyoruz ve erime ısısını şöyle ifade ediyoruz. Erime ısısı bir gram maddenin katı halden sıvı hale dönüşmesi için verilmesi gereken ısıya, o maddeye verilmesi gereken ısıya L diyoruz. Yani erime ısısı diyoruz. bir gram maddeyi katı halden sıvıya dönüştürebilmek için ne yapmamız gerekiyor? O maddeye erime ısısı kadar ısı vermemiz gerekiyor. Örnek verirsek yine su için örnek verirsek, suyun su için örnek derken tabii suyun donma ısısı veya buzun erime ısısı seksen kalori bölü gramdır. Ne demek bu? bir gram buzu eritmek için buza seksen kalori ısı vermemiz gerekiyor. Veya bir gram suyu dondurmak için, yani buza çevirmek için sudan seksen kalori ısı almamız gerekiyor. O halde demek ki diyoruz biz bir gram için L kadar ısı gerekliyse M gram için gerekli ısı da o maddeye verilmesi gereken ısıyı ya da o maddeden alınması gereken ısıyı verecektir bize. Q eşittir M çarpı L'den hesaplıyoruz. Tabii ki bu erime ya da donma olarak alınabilir. Zaten birbirlerine eşit. Yine erime ve donma ısıları da ayırt edici özelliklerdir. Ayırt edici özellikler. Peki erimeyi etkileyen faktörler ya da donmayı etkileyen faktörler var mı? Tabii ki hep ne üzerine konuştuk? Belli bir basınçta dedik. Basınç erimeyi ya da donmayı etkiliyor. Yine bu verdiğimiz tanımların tamamı saf maddeler içindir. Yani saf bir maddenin bir gramının hal değiştirmesi için, erimesi veya donması için gerekli ısıya ne diyoruz? Erime ısısı. O halde maddenin saflığı bizim için önemli. Maddemizin saflığını yok edersek eğer, bu sefer o maddenin erimesi veya donması için gerekli ısı miktarı değişecektir. Peki nasıl değişiyor? Hemen ona da bakalım. Şimdi eğer siz madde ilave ederseniz, yani bir sıvının içine yabancı bir madde ilave ederseniz, varsayın su yerine tuzlu su kullanabilirsiniz. Eğer tuzlu suyu dondurmaya kalkarsanız tuzlu su diğer saf sudan daha düşük sıcaklıkta ne yapacaktır? Donacaktır. Tuzlu suyun daha düşük sıcaklıkta donması ne demek? Bu sefer buz haline gelen tuzlu suyun daha düşük sıcaklıkta ne yapması demektir? Erimesi demektir. Zaten bunun mantığı da şu, aslında günlük yaşamdaki örneği de şu. Kar yağdığında yollara tuz atılmasının nedeni budur. Tuz ilave ederek donma sıcaklığını düşürebiliyoruz. Yani erime sıcaklığını düşürebiliyoruz. Erime sıcaklığını etkileyen faktörlerden bir tanesi bu. Peki basınç nasıl etkiliyor? Basınç iki farklı e, şekilde etkiliyor. Maddenin yapısına göre mesela su donduğunda hacmi artıyor buz haline geldiğinde veya buz eridiğinde suya dönüştüğünde hacmi azalıyor. Bunu görmüştük. Geçen dersimizde anormal genleşen bir maddeydi. Anormal genleşen maddelerin üzerine etkileyen basınç acaba onların erime ya da donma sıcaklıklarını nasıl değiştiriyor? Hemen bakıyoruz. Ee, anormal genleşen madde olarak suyu alırsak eğer üzerine uyguladığınız basıncı arttırırsanız, yani donduğunda hacmi büyüyen maddelerin üzerine uyguladığınız basıncı arttırırsanız eğer donma sıcaklıkları düşüyor. Varsayalım dışarıda kar yağıyor, hava sıcaklığı eksi beş derece. Biz biliyoruz ki kar ne zaman suya dönüşecektir? sıfır santigrat derecedeki kar, yani buz eğer ısı alırsa eriyip suya dönüşecektir. Ama dışarıdaki sıcaklık eksi beş iken eğer biz gidip yoldaki kar üzerine basarsak karın eridiğini görüyoruz. Bu da bize neyi gösteriyor? Basınç donduğunda hacmi büyüyen maddelerin erime sıcaklığını düşürmektedir. Diğer maddeler üzerindeki etkisi ise tam tersidir. Basınç donduğunda hacmi küçülen maddelerin erime sıcaklığını yükseltmektedir. İşte demir örnek verebiliriz. Demir donduğunda hacmi küçülecektir. Üzerine uyguladığımız basınç arttığında erime sıcaklığı yükselecektir diyebiliyoruz. Tabii katı ve sıvıya dönüş, sıvıdan katıya dönüş için bunları söyledik. Aynı zamanda bir sıvının gaza ya da gazın tekrar sıvıya dönüşmesi söz konusu. Peki bir maddenin erime ısısıyla buharlaşma ısısı aynı mı? Tabii ki hayır, aynı değil. O halde diyoruz ki bir maddenin bir gramının, bakın bir gramının buhara dönüşmesi için gerekli ısıya buharlaşma ısısı diyoruz. L B ile gösteriyoruz buharlaşma ısısını.
bir gramının buhara dönüşmesi için gerekli olan ısı veya bir gram gazdan gazın tekrar sıvıya dönüşmesi için gazdan almamız gereken ısı da buna eşit olacak. Yani L yoğunlaşma ısısı da buharlaşma ısısına eşit olacaktır. Ve bu durumda M gram maddeyi buharlaştırmak veya yoğunlaştırmak için gerekli ısıyı da M çarpı L B'den hesaplayabiliyoruz. M çarpı L B olarak hesaplayacağız. Peki maddeler her sıcaklıkta buharlaşabiliyorlar mı? Ya da her sıcaklıkta yoğunlaşabiliyorlar mı? Buharlaşma için genel bir şey söylüyoruz. Buharlaşma, evet, her sıcaklıkta buharlaşma gerçekleşiyor. Ancak bizim burada bahsettiğimiz buharlaşma yüzeyde meydana gelen buharlaşma değildir. Buharlaşmanın nedeni şudur. Siz maddelerin sıcaklığını arttırırsanız moleküllerin kinetik enerjisini arttırırsınız ve moleküller, eğer yüzeydeki moleküllerin kinetik enerjisi yeterliyse o maddeyi terk ederler. Buharlaşma bu. Yüzeysel buharlaşma için de her sıcaklıkta söz konusu diyoruz. Çünkü yüzeydeki maddenin kinetik enerjisi o maddeyi terk etmek için yeterlidir. Ama bizim burada bahsettiğimiz buharlaşma dipten gelen buharlaşmadır ve buna kaynama diyoruz. Yani su moleküllerinin için düşünürsek, e, genellediğimizde sıvı molekülleri için düşünürsek, sıvı moleküllerinin kabarcıklar halinde kabın tabanından yüzeye doğru çıkması, yani bir anlamda fokurdama dediğimiz şey kaynama. Peki maddeler her sıcaklıkta kaynayabiliyorlar mı? Hayır, başta söylemiştik. Belli basınç altında kaynama ve yoğunlaşma sıcaklıkları birbirine eşit ve ayırt edicidir. Yani belli basınçlarda, belli sıcaklıklarda kaynayacaktır. Eğer siz basıncı değiştirirseniz kaynama sıcaklığı değişecektir. Saf madde için söylüyoruz. Tabii saf madde değilse, eğer siz saflığını bozarsanız maddenin yine kaynama sıcaklığı da değişecektir. Tabii buharlaştırmak için M gram maddeyi bu kadar ısı veriyorsak, M gram maddeyi tekrar e, sıvı hale dönüştürmek için gaz halden bu kadar ısıyı o maddeden almamız gerekecektir. Peki kaynamayı etkileyen faktörler nedir? Kaynamayı etkileyen faktörler arasında yine basınç var. Maddelerin üzerine etken basıncı arttırdığınızda kaynama sıcaklıkları, bakın basınç artarsa hiç sorgulamıyorum, kaynama sıcaklığı direkt artar. Ve kaynama sıcaklığının artması nerede kullanılıyor? Düdüklü tencerelerde bu özellikten yararlanıyor. Düdüklü tencerede hiçbir şekilde dışarıya hava çıkışı olmadığı için ısınmaya başlayan Su buharlaşmaya başlıyor. Buharlaştığı zaman tencerenin üst kısmında giderek buradaki gaz molekülü sayısı artıyor. Gaz molekülü sayısı arttığında biraz sonra göreceğiz ya da bir sonraki dersimizde sıvının yüzeyine etkiyen basınç artıyor. Sıvının yüzeyine etkiyen basınç arttığı için normalde varsayalım yüz on santigrat derecede kaynayacak olan yemek yüz kırk santigrat derecede kaynamaya başlıyor. Kaynama sıcaklığı yükseliyor. Dolayısıyla kaynama sıcaklığı yükseliyor. Tamam, yüz on yerine yüz kırkta kaynıyor ama yüz kırkta kaynaması içerideki yiyeceklerin çok daha kısa sürede pişmesini sağlıyor. Yani normalde yüz on santigrat derecede eğer sizin yiyecekleriniz eğer on dakikada kaynayacaksa ya da pişecekse atıyorum yüz kırk derecede bir dakikada, dakikada pişmesi söz konusu. Bu da tabii ki bize enerji tasarrufu ve zaman tasarrufu da sağlıyor. Evet, maddelerin hal değiştirirken e, almaları ve vermeleri gereken ısıları gördük. Ayırt edici olan özellikler işte erime ısısı, buharlaşma ısısı, ayırt edici dedik. Kaynama ve erime sıcaklıkları yine ayırt edici dedik. Peki hal değiştirme süresince acaba maddenin hangi nicelikleri değişiyor ya da hangi nicelikleri değişmiyor? Hemen onlar üzerine de konuşalım istiyorum. Hal değiştirme süresince bir kere maddenin sıcaklığı değişmez dedik. Hal değiştirme süresince maddenin sıcaklığı değişmez. İkinci olarak hal değiştirme sırasında hal değiştiren maddenin öz kütlesi değişir. Hal değiştiren maddenin öz kütlesi değişir. İşte buzun öz kütlesini sıfır virgül dokuz kabul ederseniz suyun öz kütlesi birdir gibi düşünebilirsiniz. Öz kütlesi. Üçüncü olarak hal değiştirme sırasında sırasında kapta kalan maddenin, hal değiştirmeyen maddenin Mesela buzu eritiyorsunuz, bir kısmı su oluyor. Suya dönüştüğü için öz kütle değişirken bir kısmı su oluyor ama kalan buzun öz kütlesi değiş, e, değişmez. Maddenin öz kütlesi değişmez. Yine hal değiştirme ile ilgili bilmemiz gereken şu var. Hal değiştirme süresince sıcaklık değişmez dedik. Sıcaklığı artan maddelerin moleküllerinin ortalama kinetik enerjisi artar. Hal değiştiren maddelere verdiğimiz ısı ise onların molekülleri arasındaki potansiyel çekim kuvvetine karşı yapılan işe dönüşür. Yani hal değiştiren maddenin potansiyel enerjisi artar. Evet, hal değiştirme ile ilgili genel bilgileri verdik. Tabii ki bir maddeye ısı verildiğinde hal değiştirirken sıcaklığın ve ısının birbirine bağlı değişim grafikleri var. Bunlarla ilgili sorularımız olacak. Bir sonraki dersimizde bunlar üzerinde duracağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.